Sevgili izleyiciler, acil koduyla canlı yayındayız. Şu dakikalarda Kilis'e gidiyoruz. Türkiye'nin dört bir tarafında biliyorsunuz e, olağanüstü yangınlar var. Son iki günde elli sekiz ayrı yangın çıktı. on yedi ilde, Kilis'te de e, büyük bir yangın çıktı. Şu anda İYİ Parti Kilis İl Başkanı Sayın Ağa Gündoğmuş canlı yayında yangın bölgesinde bizimle beraber. Sayın Başkanım, iyi günler dilerim. Çok geçmiş olsun. Nasılsınız?
Sağ olun Naime Hanım. İyi günler, teşekkür ederim. Ee, nasıl olalım? Şu anda burayı gördüğümüz zaman ciğerlerimiz yandı. Bir alanı gördüğünüz zaman e, insanın yüreği dayanmıyor. Yüreği dayanmıyor. Şu anda yangın hala devam ediyor. Altı bölgede, altı bölgede devam ediyor. Binlerce dönüm yanmış vaziyette. Şu anda bulunduğumuz yerde sadece yangını söndürmek için kepçelerle yıkılan, kesilen yol açılmak için açılan ağaç sayısı binler. Bölgeyi şöyle bir gösterirsem size soğuk, soğutma çalışmalarını.
Evet. Müthiş. Sayın Başkanım, ne kadarlık bir araziden bahsediyoruz? Ne kadar büyüklükte bir alanda yangın çıktı? Bilginiz var mı?
Şu anda şu anda ben e, şöyle söyleyeyim Naime Hanım, e, hani bir terim var ya, beş yüz futbol sahası gibi alan var ya. Şu anda bizim görebileceğimiz bulunduğumuz alan e, yangın hala e, alt tarafta devam ediyor. Alt tarafta Demirciler Köyü diye e, belirtilen bölgede devam ediyor. Soğutma çalışmasının olduğu alan yüz futbol sahası büyüklüğünde var. Sadece soğutmanın bir bölge. Diğerlerine şu anda e, gidemiyoruz çünkü hala yangın devam ettiği için. Burada bile yer yer e, küçük de olsa e, ağaçlarda yanma devam ediyor. Soğutma çalışmaları devam ediyor. Alan büyük. Alan büyük.
Anladım.
E, korkulan şu. E, buranın hemen az ilerisinde e, Demirışık Köyü var. E, biraz ileride de yerleşim yeri olarak Hasanceli diye adlandırdığımız bir köyümüz var. E, oraya sıçraması, sıçramasından korkuluyor. Şu anda Şanlıurfa'dan, Hatay'dan, Gaziantep'ten ekipler geldi. Ama maalesef biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ne bir uçağını ne helikopterini göremedik.
İnanılır.
Söndürmede. Burada e, demin gördüğüm bir manzarayı anlatayım size.
İnanılır.
Çevre köydeki insanlar, çevre köydeki insanlar ellerindeki kazmayla, kürekle söndürmeye geliyor. Kadınlar da söndürenlere su taşıyorlar. Öyle bir durum var burada. Şöyle bir ben e, alanı bir gösterdim size arkadaşlar.
İnanılır gibi. Sayın Başkanım, altı nokta dediniz. Altı ayrı noktada mı başlamış yangın?
Çok kötü. Çok kötü. Maalesef büyük üzüntü. İnanılır gibi değil. Cayır cayır.
Bizim aldığımız, aldığımız duyum burada bir yetki, yetkiliden, evet yani şöyle söyleyeyim, demin arkadaşım arkadaşım biri e, yanımızda olan başka yardımcı e, bir bana bir görüntü gösterdi. Burada bir kaplumbağayı görmek istemedim.
Anladım. Ben, Sayın Başkanım, şimdi e, şunu bir netleştirelim. Siz kundaklama olabilir der misiniz?
Görmek istemedim.
Yangın çıkma sebebine ilişkin bir fikriniz var mı?
Yani burası e, işler acısı hala öbek öbek söndürme çalışmasına rağmen bazı savaşlar yanıyor, yani yanmaya devam ediyor.
Devam ediyor.
Ormanın olduğu alanda bile ufak ufak yangınlar var.
Anladım. Anladım. Sayın Başkanım, beni net duyabiliyor musunuz şu anda? Sayın Gündoğmuş, beni duyabiliyor musunuz?
Yani ben şunu söylüyorum, ben Kilisliyim. elli yıldır Kilis'teyim. Ben Kilis'te bugüne kadar hiçbir orman yangını görmedim. Duymadım. Ama bugün ülkenin değişik yerlerinde olması olması bizim de aklımıza bazı şeyleri getiriyor. Herhalde bu konuda yetkililer bir açıklama yapacaklar.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Evet, evet.
Peki Sayın Başkanım, şimdi bütün yangınları P K K üstlendi.
Duyuyorum. Evet, duyuyorum.
Resmi olarak açıklama yaptı ve bütün yangınları P K K üstlendi. Ee, bir terör saldırısı olduğunu düşünüyor musunuz?
Naime Hanım, şu anda efendim,
Ha. A- anlayabildiniz mi efendim sorumu?
şimdi yetkililer herhangi bir açıklama yapmadan e, bizim bu konu hakkında bir bilgi söylememiz e, yersiz olur diye düşünüyorum. Ama şunu söylüyorum. Emekli bir asker soruyu anladım. E, şimdi yetkililer herhangi bir açıklama yap, e, Orman e, Bölge Müdürü veya il valimiz bir açıklama yapmadı. Ancak e, bir emekli bir ön yargı görüyorum. E, ben e, sizinle aynı fikirdeyim. Bir sabotaj olabileceğini değerlendiriyorum. Ama yetkililerimiz nedir? E, bir resmi açıklama. Yangının neden henüz e, söndürme çalışmaları devam ettiği için, yangın devam ettiği için biz şu anda şu buzdan ziyade bir an önce bu yangının söndürülmesini yerleşim birimlerine sıçra.
Anladım.
Ayrıca burası da e, çok enteresan. Suriye'nin sınır bölgesine iki kilometrelik bir alan.
Ha, anladım. Sayın Başkanım, son bir soru.
Suriye buradan baktığımızda e, Suriye'nin duvarları gözüken bir alan. Yani sınır hattımız gözüken bir
Anladım. Anladım.
Anladım. Sınıra çok yakın bir bölgesinde, bölgedesiniz. Sayın Başkanım son bir
Anlayamadım Naime Hanım, sesiniz, e, sesinizi alamadım.
Tamam. Sayın Başkanım şunu sormak istiyorum. Yerleşim alanlarına çok yakın bir noktadayız. İki önemli köy var dediniz. Boşaltma ihtimali söz konusu mu?
Evet.
Ta, e, tahliyeler başladı mı?
Şu anda öyle bir çalışma yok. E, ekipler burada, e, epey bir ekip var e, söndürme çalışmalarına katılan. Eğer e, kontrol altına alınamazsa sanırım tahliye işlemleri başlayabilir. Çünkü o Hasanceli Köyü dediğimiz e, alan e, köy biraz e, nüfusu kalabalık bir köy.
Anladım.
E, burada Demirışık Köyü var, çok yakın, hemen bir kilometre yangının olduğu bölgeye yerleşim yeri olarak.
Anladım. Anladım.
Şu anda o bölgede e, sadece, sadece e, yerleşim yerinin e, o kesmek için ağaçlar kesildi, yol açıldı. Yani bir sıçrama olmasın diye öyle bir tedbir alındı.
Anladım. Peki. Peki Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum. En taze bilgileri, son dakika haberlerini sizden aldık. Müteşekkirim. Çok çok geçmiş olsun. Size de, bütün bölgede yaşayanlara da.
Sağ,
Allah sabır versin. Hakikaten çok kayıplar.
sağ olun.
Çok geçmiş olsun. Sağ olun efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Çok teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, ülkenin dört bir tarafında çıkan yangınlar dolayısıyla bugün maalesef çok e, sıkıntılı bir gün. E, doğudan batıya, kuzeyden güneye her tarafta yangın var. Şu dakikalarda da Kilis'teki yangının görüntülerini sağ olsunlar İYİ Parti Kilis İl Başkanı Sayın Ağa Gündoğmuş ve ekibinden arkadaşlardan aldık. Sayın Başkan yayına katılarak aslında bölgedeki durumu bize aktarmaya çalıştı. Görüyorsunuz cayır cayır Kilis yanıyor. E, yangın devam ediyor. Söndürme ve soğutma çalışmaları devam ediyor. Sayın Başkan özellikle vurguladı. Türkiye Cumhuriyeti'ne ait herhangi bir yangın söndürmeye ilişkin e, araç görememiş olmanın, e, uçak görememiş olmanın sıkıntısını ifade ettiler. E, kendilerine de bölge insanımıza da çok geçmiş olsun diliyoruz. Son bir son dakika haberini de sizinle paylaşayım. Şöyle, biliyorsunuz Türkiye genelindeki yangınlara Rusya destek verdi. on iki ton su taşıyan uçakları gönderdi. Özellikle Manavgat ve Marmaris'teki e, yangınlara müdahale konusunda destek veriyor Rusya. Ve şu anda Rusya Büyükelçiliği'nin İstanbul'daki Büyükelçilik binasında da e, yangın çıktığı yönünde çok ciddi bilgiler, haberler geliyor. Bunu da bir dipnot olarak e, paylaşmış olalım. Çok üzücü. Maalesef, maalesef ülkemizin ciğerleri yanıyor. Dört bir taraftan bu yangınlar hepimizi e, kahrediyor. E, diyecek de çok fazla bir şey yok. Herkese çok geçmiş olsun dileyelim. Çok teşekkür ederiz. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin, yönetmen arkadaşım Bahar Erten'le birlikte TRendMEDYA için hazırladığımız bu acil kodlu yayında sizinle birlikte Kilis'teki yangının ayrıntılarını aktarmaya çalıştık. E, herkese çok geçmiş olsun. İyi akşamlar.